Merhaba, Akıllı Materyal Sistemi'nde öğrenciniz için atamış olduğunuz kazanımla ilgili hazır materyal önerisi almak ve uzman görüşlerine ulaşmak için öğrencimizin sekmesinde incele kısmına basıyoruz. Şimdi burada hangi kazanımla ilgili uzman görüşünü izleyeceksek, örneğin okunan sözcük ile uygun görselleri eşler kazanımı ile ilgili uzman görüşünü izlemek için sol tarafta bulunan kamera ikonuna tıklıyoruz. Burada sözcük okuma yazma ile ilgili kazanımı, uzman görüşünü görebiliyoruz.
Sevgili öğretmenim, sözlük okuma yazma becerisini
Bunun dışında geri gelip yine incele diyorum. Burada etkinlik alanına giriyorum. Yazılı materyalleri tanır etkinliğine girdim. Burada materyal butonuna tıkladığımda bununla ilgili hazır materyal önerilerini bize veriyor. Bu materyaller telecenters'larımızda, telemerkezlerimizde bulunan el materyalleri üzerinde bu kazanımla ilgili hangi materyalleri kullanacağını söylüyor. Örneğin bu kazanım için magnetli resim tahtası, kavram kartları seti ve zıt kavramlar kartı uygundur.